Selamünaleyküm değerli kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Bir harf, bir ders video derslerimizde sıradaki harfimiz H harfi. H harfinin mahreci, H harfi boğaz harflerindendir. Boğazın ağza en yakın olan kısmından çıkmaktadır. Boğazın üstünden, boğaz üstünü sıkıştırmak ve hırıldatmak suretiyle çıkan bir harftir. Evet, H. Boğazın üstünde şurada hissetmemiz gerekiyor. Harfi daha iyi çıkartabilmek için sıfatlarını bilmek gerekiyor. Özelliklerini hemen şimdi onlara değinelim. İlk olarak tefhim sıfatı. Bundan önceki Arap alfabesindeki harflerimiz hep terkik yani ince harflerdi. H harfi kalın harflerin ilkidir. Tefhim sıfatı da bize harfin kalın okunması gerektiğini söyler ve okurken H, A sesiyle, H, I'dan i'ye doğru giden bir sesle, Hu, U sesiyle okumak gerekiyor. Hiçbir şekilde H şeklinde E seslerini ince seslerle okumayın demek istiyor. Bir diğer sıfatımız hem sıfatı. Hem sıfatı olan harf harekeli okunur iken mahrece sesin itimadı zayıf olduğundan ses ve nefesin birlikte akması. Ha derken ses nefes birlikte akıyor. Buna benzer bir diğer sıfatımız yine rihvet sıfatı. Rihvet sıfatı olan harf sakin okunurken mahrece itimadın zayıflığından yine ses ve nefes birlikte akıyor. Ah, ih, uh derken ses nefesi birlikte bir süre akıtmamız gerekiyor. Evet, bir diğer sıfatımız isti'la sıfatı. Evet, hurufu isti'la yani kalın harfler dediğimiz zaman ilki H harfidir. İsti'la sıfatı harfi okurken dil kökünün üst damağa yükselmesi gerektiğini bize anlatıyor. Dil kökü üst damağa yükselecek ve okurken siz de deneyin, H derken dilin kökü yukarıya yükseliyor. Yalnız dilin sadece kökü, hepsi değil. Buna dikkat edelim. Şimdi infitah sıfatı da bize diyor ki harfi okurken dil ile üst damak arasının açılmasına. Evet, dilin kökü isti'la sıfatı gereği yukarı kalkıyor. İnfitah sıfatı gereği de dil üst damağa yükselmiyor ve ağzımızı açarak ha, ha bu şekilde harfi okumaya gayret ediyoruz. Şimdi örneklerle daha da pekiştirelim. İlk olarak harfi harekeli okuyoruz. Ha, hi, hu. Tekrar okuyorum. Ha, hi, hu. Şimdi met yaparak okuyalım. Ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Cezimle okuyalım. Eh, ih, üh. Evet, ses nefes birlikte akıyor. Şeddeli okuyalım. Ehha, ihha, ühha. Sonra ağzımızı açalım, harf ortaya çıksın. İnfitah sıfatı gereği. Şimdi kelimeler üzerinden daha da anlamaya gayret edelim. Halaka, halaka. H harfi kalın bir harf olduğu için kendinden önce ya da kendinden sonra gelen harfler ince ise ya kalın olanı ince ya da ince olanı kalın yapma durumları söz konusu olabiliyor. Bunlara çok dikkat edeceğiz okumalarımızda. İşte örnekte olduğu gibi H kalın, L ince, H L, hala yapmıyoruz yani. Evet, halaka bir diğer örneğimiz yedhulune, yedhulune, hu kalın, lu ince. Buna dikkat ediyoruz. Havfin, havfin. Bir diğer örneğimiz husrin. Evet, çok dikkat edeceğiz. Sin harfi incedir. Hu kalın diye sini kalın okursak sat harfine dönebilir. Hus şeklinde olur. Husrin. Buna dikkat edelim. Bir diğer örneğimiz ve ahraceti, ve ahraceti. Evet, ses nefes aksın. Hayran, hayran. Evet, Y harfi ince, kalından ince, hay şeklinde dilimizde Y harfini yaymak suretiyle okuyalım. H ile kalın yapalım. Bir diğer örneğimiz muhlisine. Evet, mü ince, h kalın. Müh, muh şeklinde mu sesi olmasın. Muhlisine. Bir diğer örneğimiz halidine. Evet, met yapıyoruz. A sesiyle uzatıyoruz. Halidine kalın. Hadieti, hadietin. Evet, burada da yine kalın met harfiyle okuduk. Vel ahiretu, vel ahiretu. Hi sesiyle esreli okuduk. Ehun, ehun. Evet, burada da iki ötreli bir örnek. Huşubun, huşubun. Evet, hu kalın, şu ince. Huşubun. Şeddeli bir örnek. Ehharteni, ehharteni. Evet, E sesi ince, H kalın. Ehha. Buna dikkat ediyoruz. Bir diğer örnek yine şeddeli. Ve sehhara, ve sehhara. İnceden kalına geçtik yine. Nuhfi, nuhfi. Nuh yapmıyoruz. Nu sesi yanlış olur. Nun harfi ince, H kalın. Nuhfi. Bir diğer örneğimiz yahfa. Yine inceden kalına cezim yapıyoruz. Yahfa. Son olarak yine şeddeyle bitirelim.
Yu'ahhiruhum, yu'ahhiruhum. Evet, bu şekilde kalınlığına, inceliğine dikkat edeceğiz. Dil kökünü yukarıya kaldıracağız. Ağzımızı açmamız gereken yerde ağzımızı açacağız ki harf ortaya çıksın. Dinlediğiniz için, takip ettiğiniz için çok müteşekkirim. Cenab-ı Hak inşallah diğer derslerde buluşabilmeyi hepimize nasip eylesin. Allah'a emanet olunuz.